Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yeni ay yılı etkinliğimizin efsanevi detaylarıyla bilgilendirmemizi sonunda yapıyoruz. Sonrasında da efsanevi bir paket açılımı izleyeceksiniz. Gerçekten bayağı bir cevher harcadım. Bayağı bir şey yaptık. Hepsini izleyeceksiniz arkadaşlar. Bütün bunlara özel, özellikle bu bilgilerin devam etmesi için neleri alabiliyorsunuz, ne kadar puan kasabiliyorsunuz, hepsini tamamen detaylıca anlatacağım. Hem de videonun başında önce anlatacağım detayları. O yüzden videoda sizlerden bomba bir like patlaması bekliyorum. Ve yeniyseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hiçbir detayı, hiçbir şey kaçırmayın. Ama bakın arkadaşlar, lütfen like atın. Çok güzel paket açılımı yaptım. Bayağı da bir cevher harcadım. O yüzden like'larınızı alırım. Bakalım kimi bedavaya alabiliyoruz, kimleri kaçıracağız, hep beraber göreceğiz. Hadi o zaman hemen videomuza başlayalım. Bugün Nimo TV'de efsanevi gen yükseltme canlı yayını yapıyoruz arkadaşlar. Sonunda bayağı bir yükseltme yapacağız. 125 gen olmaya çalışacağız. Belki 125'in bile üzerine çıkabiliriz. Bugün gerçekten bayağı güzel bir gen yükseltme olacak. Hepiniz bekliyoruz arkadaşlar. Sonunda Prime Icon transferimiz geliyor arkadaşlar. Bakalım Kaka'yı mı Fernando Hierro'yu mu alacağız? Saat 17.00 Nimo TV canlı yayına kesinlikle gelin. Tabii ki oyunda da takılacağız arkadaşlar hep beraber. Yeni etkinliğimizde de oynayacağız. Hadi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, burada da görmüş olduğunuz gibi zaten Overmars almak için 210.000 cevher gerekiyor. Nkunku'yu almak için 35.000 cevher ve Rashford almak için 20.000, Oyarzabal 15.000, Modric, Gomez ve Chiesa için 5.000, diğerleri bedava. Yani ben ya 94 ya 96'lık oyuncu bedavaya olacak diyordum. Ki neredeyse ikisi de bedava. Birisi 5000 cevher. Dünkü videomu da görmüşsünüzdür. Daha etkinlik gelmeden önce detaylarını vermiştim sizlere. Ve bedava olacağını söylemiştim zaten en az 94'lük bir oyuncunun. Şimdi Roberto Carlos'la Rooney arasında çok garip şeyler var. Rooney gerçekten tamamen bedava. Herkese bedava arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Rooney tamamen bedava herkese. Ama orta veya zor yolu oynamanız lazım arkadaşlar. Orta yolu oynarsanız yine bedava. Zor yolu da oynarsanız bedava. Enerjileri almanız lazım. Zaten enerjileri almak çok zor. Bak burada 240 bin coins yazıyor. 240 bin coins'e enerjileri alabilirsiniz. Coin paketleri dışında açarsanız, coin paketlerini açmazsanız 563 enerji. Coin paketlerini açarsanız burada görmüş olduğunuz gibi 723 enerji diyor arkadaşlar. En sol üstte şu anda ekranın. 723 enerji coin paketleriyle beraber diyor. Onu da açarsınız 240k coins zaten toplamda. Yapamadıkça açarsınız. Bence kanser olmak istemiyorsanız normal yere oynayın. Zor yere oynamayın. Ama zor yer de bitirilebiliyor. Gerçekten 110 genin altında değilseniz biter. 110 genin altındaysanız bence normal yere oynayın. Hani etkinlik kötü falan diyenler var zor olduğu için. Bence zor değil o kadar. Ben de zaten birazdan göreceksiniz, anlatacağım sizlere. Ve arkadaşlar burada bir de normal yere oynarsanız arkadaşlar toplamda 5600 puan kasıyorsunuz. Zor yere oynarsanız 8400 puan kasıyorsunuz. Onu söyleyebilirim bedavaya. 8400 zor yeri. Kolay yer 5600. Yani çok uğraşmamak, kasmak istiyorsanız 5600 ama her türlü kolay yeri de zor yeri de oynasanız Rooney bedavaya alabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Burada görüyorsunuz 8400 ve 5600 yazıyor. Ve genel olarak da bütün detaylar var burada arkadaşlar. Zodiac tokeni olarak da yani arkadaşlar benim birazdan paket açacağım yerde göreceksiniz. Oradan 1400 puan kasıyorsunuz zor yerde. Kolay yerde de 1050 puan kasıyorsunuz. O şekilde arkadaşlar. Ve bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Her yer tamamen aynı zaten. Umarım zor yer oynayabilirsiniz. Birazcık da cevher harcayarak 96'lık oyuncuyu ben muhtemelen alacağım arkadaşlar Bedava. Umarım sizler de alabilirsiniz. Yani zor yere oynamanız asıl önerdiğim yer, ancak tabii ki kanser olmamak istiyorsanız kolay yer oynayın. Kolay yerle beraber de arkadaşlar maalesef 92'lik bir oyuncu bedava alıyorsunuz. Yani bence zor yere oynayın arkadaşlar. Her neyse, umarım oynayabiliyorsunuzdur. Umarım video beğenmişsinizdir ama kolay yerde de 94 Rooney herkese tamamen bedava. 96 Roberto Carlos maalesef bedava değil arkadaşlar. Roberto Carlos kısmı için burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her gün 1375 puan harcamanız gerekiyor ve toplamda 14 kere harcamanız lazım. Yani arkadaşlar bunun için de bayağı bir cevher lazım. Ben yine almaya çalışacağım ama birazcık zor olacak herhalde. Gerçekten zor olacağını düşünüyorum. Ve ay puanı teklifi de bayağı bir almam gerekecek tabii ki arkadaşlar. Muhtemelen bayağı bir zor olacağı için alamayacağım. Çünkü günde ben 1000 puan bile kassam ki günde 1000 kasamıyoruz. Ya Roberto Carlos'u bayağı bir zor yapmışlar. Onu söyleyeyim mi? Hele bu adam daha da yani inanılmaz zor. Paket açılımı ve sonra da ne kadar coins kastığımız, sonra da videonun artık kapanışına geçelim. Hadi arkadaşlar o zaman videoya devam edelim. Şu anda mükemmel etkinliğimiz geldi. Ve hemen arkadaşlar gönül avcıları paketleri var. Ayılı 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 gel buraya ayılı. 90 TL'lik bir teklif var. 10 tane para birimlik teklif var. Ama ben arkadaşlar buna yardıracağım mı? Yardırayım mı? Hadi yardırayım abi. Zincir teklifi buraya gelmiş. Bakayım ödül ne? Ödül ne? Ödülüne bakacağım hızlıca. Hadi abi tıkla tıkla tıkla. Bir tıkla satın al. Bir tıkla satın al hemen hadi. Açıl. Evet, ilk paketimiz açılıyor arkadaşlar. İlk pakette hiçbir şey tabii ki de çıkmadı. Niye çıksın ki? Hiçbir zaman çıkmaz zaten. Devam ediyoruz hemen. 1250 cevher. 1250 cevher bastım. Debussy hadi Debussy buradan ver. 750 ay puanı için aldım bu arada bunu. Debussy verirse müthiş olur. Bırakırım abi burada Debussy verirse. Vallahi Debussy verirse müthiş olur. Hızlı açılır mısın lütfen? Ay yılı ilk 11 hadi. Buradan da Debussy istiyoruz. Oyun çok yavaş ama en azından bağlantı sorunu oluşmuyor. Ay puanı çıkmadı. Abi ben son paketi de açacağım mı? Açsam mı açmasam mı diye kararsız kaldım ama. Bakayım abi açsam mı? Açmayacağım abi çünkü buradan ne kadar coins kasabiliriz ki? Belki başka şeyler harcarız. Hemen ay yılı yeni ay yılına gelelim. Buradan 5 tane paket açacağım abi şu an. Etkinliğin başında buradan 5 tane paket açmak için 5 tane paket açıyorum buradan. Vallahi hiçbir şey hesaplamıyorum abi. 5 tane paket buradan açmaya çalışacağım. Bastık. Hadi bakalım geldik. Geldik. 5 tane paket birden açıyoruz. Hadi Lautaro Martinez. Bir tane Lautaro Martinez gelir mi? Bence gelebilir. Yeni ay yılı hadi. Hadi Lautaro Martinez. Gelir misin? Lautaro Martinez gelmedi. Bir bak. En kötüsü geldi tabii ki de her zaman olduğu gibi. 83 gelmedi ama en azından. Hadi 88 ve üzeri bir oyuncu çıkması lazım. Lautaro usta bir tane gelir mi abi? Tabii şu anda oyuncu gelmeye de bilir. Bakalım kim geliyor buradan? Kim geliyor? Thomas Henry. Şu anda en kötüsü geldi gerçekten. Coin satma lütfen, coin satmasın. Bak gerçekten çok önemli artmaması. Artmadı. Beceri geliştirirse gelmedi. Lütfen Lautaro Martinez. Hadi Lautaro. Hadi Lautaro. Abi beceri geliyor. Şaka gibi gelen oyuncunun arkası geliyor ya. Yapma abi bunu. Hadi Lautaro. Hadi Lautaro vermesi lazım. Coins de artmadı. Yine beceri gelmesin lütfen. Lautaro Martinez lütfen hadi. Hadi Lautaro. Hadi Lautaro lütfen Lautaro. Gelirsin Lautaro. Florence Sotoca geldi. Bu nedir abi? Biraz daha yüksek bari. Abi 100 puan daha kaldı. Bakalım buradan ne gelecek? Bakalım buradan kim gelecek? Hadi abi. Coins falan arttı mı görmedim ama. Lütfen 90. Lütfen 90. Can Ferrari hem de animasyondur. Evet animasyonlu yok pazarda şu an. Dur bakayım. Bir dakika var. 10 milyona var pazarda. 10 milyona var. Ben 2 milyondan koymaya deneyeceğim. 1,5 milyon, 1,5 milyon, 2 milyondan koyacağım abi. 4 milyon demiş hatta. 1,5'tan koyuyorum. Hatta 1 milyondan koy abi. Ne kadar çok koyuyoruz. 1 milyon.
Geç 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 hemen kay kay kaydır kaydır kaydır. Kaydır kaydır kaydır. Tabii şu an ne kadar düşebilir zaten abi. 50 bine 30 bine falan düşebilir. Bunların hepsini böyle koy abi. Sotoka'yı da koy. Henry'yi de bu fiyattan koyacağım abi. Hepsini bunları koyacağım. Ve bakıyoruz başka oyuncu kalmadı zaten. Heh burada burada tamam. Ferrari görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar. Ben bunların hepsini koydum şu anda. Göz at diyoruz. Göz at diyoruz buradan. Geri çıkıyoruz ana sayfaya. Bakalım bir etkinliğimize. Yeni ay yılı. Hadi geldi bakalım yeni ay yılı. Çok heyecanlı geçti. Çok değişik geçti ama. Bir tane daha burç fişi aldım arkadaşlar şu anda. Pakete ben Lautaro Martinez'i çıkartırım. Çok aşırı geldi çünkü. Lautaro Martinez'i kesinlikle çıkarmam lazım. Açtım bakalım ne çıkacak. 300 bin coins verdi. Yazıklar olsun ama ya. Abi şimdi de coins veriyor. Neyse garanti bir oyuncu daha açacağım abi ben. Yani ne kadar paket? 3 paket daha açıyorum abi buradan ben. 3 paket daha açıyorum. Yani ama 2 tane açalım bakalım. Bir Lautaro verir misin abi? Oyuncu ver bari de garanti yüksek oyuncu çıksın abi garantiden ya. Hadi coins verme. Beceri de çıkmasın. Lütfen oyuncu çıksın ya. Yüksek bir oyuncu. Hadi usta bir tane çıkabilir ya. Hadi bu kadar. Rafael tamam oyuncu çıktı. Gayet iyi gayet iyi. Şimdi de oyuncu çıksın lütfen. Şu 85'lik çıksın en kötü. Hadi. Abi coins'ine başlatma şimdi. Neyse garantili paket içinde. Bir tane daha 1250 cevher vereceğim abi. Bir tane daha vereceğim. Birazcık fazla verdik buraya ama verelim olsun abi. Bir tane daha 1250 cevher veriyorum. Şu anda Lautaro çıkartırsak bayağı kar edebiliriz. Riske girdik. Bir tane daha açıyorum. Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın sizin için verdim hepsini. Ya garanti oyuncu şu an burası. 85 çıkmasın lütfen. Abi usta çıkarsa çok güzel olur hadi ya. Hadi usta ver. Lütfen usta ver. Lütfen usta ver. Frances Cesc Fabregas geldi arkadaşlar. Usta maalesef gelmedi. Hemen geliyoruz sat kısmına. Sat kısmına geliyoruz hemen. Bir de 85'lik bir tane çıkardık. Bunun değeri yok şu an abi. Bu GG. Bu da 1 milyon 400 bin yazıyor da. Bunu da 185 bine koyacağım bunu da abi. Bakalım ne olacak bu oyuncular. Hepsi. Şimdi bir de kırmızı zarf açılımı yapalım arkadaşlar hemen. Sonrasında çok ilginç şeylerden bahsedeceğim. Hemen kırmızı zarf açılımımıza başlayalım. Bakalım çıkacak mı? Tammy Abraham çıkabilecek mi? Aha 300 bin coins çıktı. Oha 300, en azından 300 bin coins'i çıkartabildik arkadaşlar. Bir tane şanslı bir şey çıktı. Son bir tane daha açıyoruz ve yine 888 coins tabii ki de geldi arkadaşlar. Şimdi etkinlikle alakalı zaten başında verdiğim bilgiler dahilinde ben bu videonun başında sizlere bilgileri verdim. Ve arkadaşlar sonunda burayı bitirdik. Ve şu iki maçı 2'de 2 yapana kadar gidiyor arkadaşlar işte. Yani 2'de 2 yapana kadar gidiyor ama tabii ki çok da zor değil. Hemen buraya geliyoruz. Buradaki puanları falan topluyoruz. Zaten ben ne kadar puan topladığımızı falan hesaplıyorum sizlere. Hesapladım bu videonun başında söyledim. Ve geliyoruz arkadaşlar buraya. Al diyoruz. Canavar puanı ve ay puanları beraber sizlerle beraber geliyor. Normal yolda da olsak, zor yolda da olsak 10 kez yolun sonuna ulaşırsak sıkıntısız bir şekilde Rooney'e ulaşabiliyoruz arkadaşlar. 10 kez ulaşmamız lazım. Toplam 14 gün var. Yani bayağı kolay aslında. Bayağı güzel bir etkinlik aslında o konuda. Ve bazı şeyler zorlaştırıyor tabii olayları. Ama onları da anlatacağız. Burada da bir kere daha varmış bu arada. Bir tane daha açayım bakalım ne çıkacak buradan. Hadi bakalım coins geldi. 300 bin coins. Yazıklar olsun. Ya 250 bin ya 300 bin coins geldi. 250 bin gelmiş. Bugün bayağı bir paket açılımı da yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Bu şanslı dükkandan ben bir burç fişi almıştım. Ama daha bir şey almayacağım herhalde. Buradan neleri alabileceğimizi zaten videonun başında söyledim. Ben bile daha bilmiyorum ama sizlere videonun başında anlattım.
Hepsini hep beraber göreceğiz. Kimleri alabiliyoruz, neleri alabiliyoruz zaten gördünüz siz, biliyorsunuz arkadaşlar. Ve pazara koyduğum oyuncular son olarak arkadaşlar. Pazara koyduğum oyuncuları da şimdi sizlere gösteriyorum. Açık arttırmadaki olaylara geliyoruz. Holsasar 185 bin. Sotoka bütün hepsi gitti arkadaşlar. Bütün hepsi gitti. Onu söyleyebilirim. Baku 185 bin. Bunlar belki şu anda daha ucuzdur. Belki şu an daha pahalıdır ama özellikle Fabregas'ı çok güzel fiyata sattık. 2.350 ve Ferrari'yi de 1 milyon coins'e sattık. Belki biraz daha kasabilirdik ama 5 milyon coins gayet güzel kastık ve burada da 2-3 tane bronz oyuncunun satıldığını görüyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi bedavaya alabileceğiniz oyuncular videonun başında var. Videonun başına sarıp izleyebilirsiniz kaçırdıysanız. Orada anlatıyorum her şeyi detaylıca. Neler yapmanız gerekiyor hepsini söylüyorum. Hoşçakalın, hepinize görüşmek üzere diyorum buradan ve videomuzun burada sonuna geldik. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.